We'll Sonra bana geldi zaten ya. Abi bir <laughs> git ayağına bakın sana arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam 115'e bitsin ya. Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalı abi kocam anlını dağıtacağım. This collection represents 35 years of my life. Be careful. Our journey begins With this mic. David's microphone. Whoa! I'm a meh. Sosyal deney tadında olmuş bu arada ya. Bana çıkmıyor. Lan manya. Sizde de fantazin atır mısın? Osman seni çizdi be. Hayırdır, birader. Çok tatlı. Uzun zamandır görmem en tatlısısın. Sen umurunda değil ama. Kaldır lan kafanı. Kaldırayım abi. Aklama ya. Kalkayım abi. Allah Allah Allah. Efendim abi. Allah lan. Niye abi? Ne oldu abi neye bakın? Bu kadar mı güçlüsün? Yok. Düğünümüzü bastılar. <laughs> ne oluyor lan? <laughs> ne diyorsun ya? Ne bir şey Ben bu sahneyi bu sahnenin gerçeğinde gerçekten çok üzüldüğüm için e, bu konseptteki videolara bu düğünümüzü baslar ağla videosuna çok gülemiyorum arkadaşlar. Abi. Gerçeğinde gerçekten çok üzülmüştüm. E, sıkı bir 0-1 fan olduğum için. Bu arada e, ne zaman komik videolar başlıyor onu bekliyorum. Ay, <gülüyor> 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 geç kardeşim, geç, geç. Yok geçmiyor. Beni geç. Yo, dinleyeceğim sana ne? Geç sana. Geçmiyorum kardeşim ya. Oh, Benim ben. 15 saniyem geçmiyorum. Şimdi hala buradayım geçmemiş hiçbir yerde gitmiyorum. Yok buradayım hala. Ne oluyor geçmiyorum. Şarkı ne geçmiyorum. geçmiyorum. Demiş teşekkür ederim. Sınav için. Oros. Her evet. şey, yani direkt Kemal'e. Evet. <laughs> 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 ne oldu şey <laughs> <sıçtı. gülüyor> şey <laughs> <sıçtı. Şu> bir <laughs> şu an ekran biliyor musun? <gülüyor> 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 Biz bu videoları izledik ha. gerçek mi lan? Ölür lan adam. Gerçek. Kardeşim, senin ne kadardır sevgilin yoktu? İki sene. Şu ayranı bir çalkalasana be, tecrübelisindir. Şu <laughs> an. Şimdi olanın da uykusu gelmiş ha gözleri kapanıyor. Biz kalkalım o zaman. E, Siktirin gibi yani sabahtan beri. <gülüyor> <gülüyor> videoların komik olmaması yine çok komik ya. Ya gerçekten <laughs> genellikle artık buna gülüyoruz ve çok sıkıldım yani bu videoların komik olmamasına, komik olmasına. Ya Instagram sıcı derleme falan yazın bari abi şunların üstüne ya. Ne <laughs> bu Oha. Ana avradını be Kardeşim adam ne el diyor ne al bak burada yürü dördün gel <laughs> Hayır <gülüyor> Hayır <gülüyor> <gülüyor> Yalnız kimlikleri alayım. Benim kimliğim yanımda yok. <laughs> İçeride tespitten başka bir şey taşımıyordum ki. <Gülüyor> <Gülüyor> Yok yok ya bugün ya bende bir şey var yani ben halsiz olduğum yok, için mi <laughs> Yoksa videoluk bir sıkıntı mı var arkadaşlar? <laughs> video video Yoksa ben kendimi yani korona falan diye adetmeye başlayacağım Çünkü gerçekten bu kadar tepkisizlik bana bile fazla yani Video yapanla bir sıkıntı var Anladım Yo ta kanka Allah razı olsun çok teşekkür ederim Yani çabalamışsın uğraşmışsın sevgili Berkay Ama yani hani olmamış ama gelişir yani hani aralarda <laughs> böyle çok nadir videolar vardı güldüğümüz. Onları birazcık daha arttırırsan hani güldüğümüz videoları daha iyi bir edit olabilir. Yani biraz daha gülmemiz lazımdı sanki. E, ya yani güldüğümüz bu. videoların hepsini çıkar. Komik olmamasına daha çok gülebildim. Ha o, o da olabilir. Bu da, yani bu ya da hep, ya hep ya hiç şimdi bu çok <laughs> nadir de olsa arada güldürdüğü için hani acaba güleceğiz mi diye bir daha heyecanlanıyoruz. Ondan sonra yine gülmeyince sonra tam diyoruz ki yani komik olmaması komik. Bir tane komik video çıkıyor. Orada yine gülüyoruz. Sonra yine bir süre gülmeyince umuduk. Öyle. Bak, mesela bu çocuk yapıyor yani bak Dayiko için insta videos, Bak Çin, Dayiko için insta videolarının bir farklı bir örneğini izleyelim mesela. Dayı ne diyorsun amına koyayım? <laughs> <laughs> Merhaba. <laughs> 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 ne Hoş geldin. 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 Ne geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.

It was at this moment that he knew he fucked up. Cipsten çıkan dövmem. Ben kendini tipine deliriyorum. O cipsten çıkan dövmeleri var ya. Yani gerçek. Kanka yok artık ama ya. Ne oldu Kanka şu an monitörümün üstünde yürüyor Nasıl bir şey kanka? Bir kanka o kadar büyük bir böcek ki <laughs> O kadar büyük bir böcek ki <laughs> Dur ne kadar uzakta olduğuna sizin... göre Kanka direkt bu. şu an ana monitörümün üstünde Üst çizgisinde şu an yürüyor Kanka ama fotoğraf atsana ne olur Ha fotoğraf atıyorum bekle Harbiden fotoğraf atsana Öyle bekle bekle Kanka diyorsan bir 10 dakika bırak o yayın yapsın sonra belki sıkılır, salar. Yolladım gruba. Allah aşkına o buna mı büyük Kimmiş ya. ya? Bayağı büyük. Ha. Bu osuruk böceği değil mi? Ananı siktir <laughs> mi <laughs> Geri zekalı yine aşağı düştü ya. Kanka bunlar çok geri zekalı oluyor. <laughs> Kanka ama bu şu an bana çok yakın ya. Evet, ya, Ken'e cevabı geldi. <laughs> Kanka ne yapacağım biliyor musun? Ben bun ben bunlardan çok öldürdüm benim evde. Havluyu al ağzına vuram. hazır bir şey olsun bari bunu mıhlamak için. <laughs> Aynen. Biz havlu çek. Ya senin... Kanka ama bak bu, bu, şekilde yürütemeyiz ki şu an bu yayını ya. <laughs> İsmet'in cevabı bak. yazmış? Yakavicik. Gel lan buraya orospiye. F10'u peşe... f yakalayamazsın. Alt komşu da. Deki çok Kanka, bu, bu, büyük acil durumun içerisindeyim. <laughs> Sarmıyor işte, sarmıyor. Var ya hiç sarmıyor şu an ya. Kanka havluyla vur onu peçeteyle yakalayamazsın. Öldürmen lazım onu. Uçabiliyor biliyor musun? O Çünkü bir havalanıp sıçtın Uçarak geziyor ne o? içinde. O ne? Kanka onun bir havalanıp böyle ışığın etrafında bir dönme seansı var. Orada mı koyayım diyorsun çocuğu? Aynen. Orada böyle ağzının üstüne vur. Acayip tilt edici bir ses çıkarıyor zaten. Evet, evet çok kötü sesin <laughs> Ama havluyla vur bana. Oturtacaksın. Bazen ölmeyebiliyor hayatta kalıyor kanka. İkinci de vurmayı <laughs> Chat görmek abi. istiyorsanız pitchlink chat'e doluşun atıyorum ben. <gülüyor> <gülüyor> doluşun attım. Tamam şimdilik devam edelim. Abi o bir şey yapmaz ya. Tamam bir şey yapmaz da iğrenç. Ya şey Efe yani. de zaten ısırıp ölecek diye korkuyor İlkan. Tamam tamam. Lan yer o efe O ses kimden geldi lan? Ben <laughs> <laughs> koptum ben şu an? Şurayı bir şeyle kapatsak ya böyle ya. Kanka o çıkacak yer bulur. Abi vursa da gir o zaman ya. şey yapayım. Dur şuradan bir hava akımı yaratayım. Hani dışarı çıkabileceğine inansın. Dışarı çıkmaz ki kanka ışığa gidiyor. İmkanı yok onun dışarı çıkma ihtimali sıfır şu an. Dışarı ışık yakın. <laughs> On numara IQ Ova. kanka. Beş yüz IQ. Oha. Five yani. <laughs> tamam tamam. Tamam. Masanın altında mı? Kanka o dışarıdan bak onlar genelde böyle ağaçlarda çok fazla oluyor. Pencereyi açarsan daha fazla girebilir içeri. Ama şey beyaz perdeyi bıraktım. Kapalı bıraktım. Kanka onlara hiç yemez valla. Bende de açık kalıyordu giriyorlardı yani yine. <laughs> Sineklik taktım ben Tamam şimdi abi... devam edelim de. Aynen kafana takma. Ama yani neyse tamam. Ama düşünmezsen Oğlum <laughs> bile... aklında kaldı kanka çıkmayacak ki aklında. Çünkü tam kasamın arkasında şu an gözümün önünde yani. Kanka al havluyu ağzına, ağzına vur diyorum ya Kanka gözükmüyor gözükmüyor kasayı mı döveyim Hayır kasayı oynat biraz o hareket etsin çıkar o korkuda. Ne yapıyorsun? tüm ışıkları kapat bak Tüm ışıkları kapat Hayır sen vay, kapatma vay, bütün ışıkları Kapatma kapatma <laughs> Kasayı oynat o, o çıkacak oradan çıkıyor. Hayır hayır öyle <laughs> çok değil çok bak eğlenmiş. Tüm ışıkları kapat telefonunun flaşını şey telefonun ana ekranını aç bir köşeye bırak o telefonuna gidecek zaten. Eee telefonun ana ekranını açayım beyaz kutuya ters bırakayım değil mi? <laughs> ya oturup bir şey Ne alaka ya? şimdi abi? Bu ne alaka şimdi ya? Tamam devam edelim devam edelim devam edelim. Devam edelim tamam korkmuyorum. 5 dakika diyenler. Sıfır korku. MS 1-2. Abi kork neyden korktuğumu söyleyeyim mi <laughs> aynı yerde görememiş yani. Hayır evet. şu an tam şu boşlukta oturuyorum ya ben hani mesela masa şöyle ve ben tam o, o yani o arada oturuyorum ya masada o aradan bir anda böyle şuradan yüzümün önünden geçerse diye falan <laughs> tırsıyorum yani olabilecek şeyler Vur sol kreşe ya tamam ya sıkıntı yok bakarız bir çaresine. Georgi, Georgi, şena, ha, yine yine Aga be, 3 yıldır kayıp köpeğini sokakta bulsam var ya herhalde şoka girer. Gelirsin bu arada. you now, you sucker. Now I just gotta slide your little. <laughs> Kanka sarmıyor ya. Sarmıyor bak bu bu tarz videolar sarmıyor işte. <gülüyor> Kutudan <laughs> kaçacakmış gibi bir his var ama kimde? Oh, you're done so now. Giriyorum kanı kanı bir şey kara para değil de sana tam asık Hey yo Winston. <laughs> People want some bars, homie. I'll start you off, alright? Hey! How's it going? Hey. How's it going? Kanka bu ne? Hiçbir fikrim yok ama kadının eli gitti amına. Ya bu kadar büyük balıkların tipinin hala küçük balık olması beni çok rahatsız ediyor. Anladın mı? <laughs> Sanki böyle Photoshop'la büyütülmüş küçük balık gibi değil mi? Anladın mı? Normalde büyük balıkların tipi değişir. Ne bileyim Yunus olur, kılıç balığı olur, balina olur. Anladın mı? Hep tipi değişik balıklar bunlar. Küçük balık gibi değil, istavrit gibi değil. Bu bildiğin Photoshop'la büyütülmüş istabrit gibi amına koyayım. Ama sesi etkileyici. Sesi etkileyici. Allah her şeyi aynı anda vermiyor. Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor zeka güzellik her zaman bom bom i want you keep laughing bro All you ne oluyor oğlum ne oluyor bak her yerden yine bak garip garip şeyler geçiyor beni klibe sokuyor bu videolar niye böyle denk geldi ya Why you keep laughing, bro? All <laughs> oh, you gotta do. What the fuck was that, bro? Oo. <laughs> oh. Baba Mind bu videolar fuck. seçme mi bak tavanda yürüyen şeyler falan filan. Ne <laughs> veya ben mi algıda seçicilik yapıyorum şu anda? Komplom. <laughs> <laughs>

Uygak. <laughs> Efe uygak. Efe uygak. Efe uygak. Efe uygak. Maske detayı çok iyi olmuş bu arada. Galiba Wuhan'dayız. Gelsin 2 evet. Hepsinin sonuna da oy ses <laughs> <laughs> Teşekkürler dostum Insta editi için.